Arkadaşlar merhaba, ben fizik öğretmeni Serkan Altay. Optik konusunda arkadaşlar kaldığımız yerden devam ediyoruz. Kırılma ve renkle ilgili soruları çözüyorum. Altıncı sorudan devam edelim arkadaşlar. Hemen kendimize şöyle bir boş alan oluşturalım isterseniz. Evet. Şimdi şöyle bir soru var arkadaşlar. Diyor ki X saydam ortamında bulunan K noktasal ışık kaynağından çıkan diyor aynı renkli iki ışın saydam Y ve Z ortamlarında şekildeki gibi bir yol izliyor. X, Y, Z ortamlarının kırıcılık indisleri N, X, N, Y, N, Z olduğuna göre diyor. Bunlar arasındaki ilişki nedir diyor arkadaşlar. Hemen kırmızı kalemimize doğru geçelim. Malum aynı renkli diyor arkadaşlar gördüğünüz gibi. Şimdi hemen şurada normalini çizsem. Bakın şöyle normal çizsem arkadaşlar şu şekilde. Şöyle normallerimi çizsem. Dikkat edin arkadaşlar. X'ten Y'ye geçerken gelme açısı bu. Yine X'ten Z'ye geçerken gelme açısı bu. Gördüğünüz gibi arkadaşlar. Şimdi şu dikkatinizi çekiyordur burada. doksan derecelik açıyla kırılmış arkadaşlar. Öyle değil mi? X'ten Y ve Z'ye geçerken ışınlar. Burada şu olay var. Biliyorsunuz sınır açısı ve tam yansıma olayı. Her zaman çok kırıcı ortamdan az kırıcı ortama geçerken olur. Dolayısıyla X ortamının kırıcılığı hem Y'den büyüktür hem de arkadaşlar Z'den büyüktür. Bunu söyleyebiliriz. Peki en büyük X, en küçük kim olabilir? Burada şuna dikkat ediyoruz arkadaşlar. Ortamların kırıcılıkları arasındaki fark büyüdükçe sınır açısı küçülür. Şimdi burada sınır açısı mesela değer verin isterseniz. Burası elli üç derece olsun. Burası da otuz yedi derece olsun. Yani X'ten Z'ye geçerken sınır açısı kaç dereceymiş arkadaşlar? otuz yedi derece misal. X'ten Y'ye geçerken sınır açısı kaç dereceymiş arkadaşlar? elli üç. Ne demiştik az önce? Ortamların kırıcılıkları arasındaki fark büyüdükçe sınır açısı değeri küçülür. O zaman şöyle diyebilir miyiz? X ile Z arasındaki X ile Z arasındaki kırıcılık farkı çok çok büyüktür. Yani burada X'ten sonra ne gelir? Y. Y'den sonra ne gelir arkadaşlar? Z. Ortamların kırıcılıkları arasındaki ilişki budur kıymetli arkadaşlar. Yani cevabı ne olacak? B şıkkı olacak. Devam edelim arkadaşlar.
Şu şekilde bir sorumuz var. İsterseniz biraz küçültelim arkadaşlar. Evet. Bunu da şu şekilde aldık mı? Evet, biraz daha yukarı. Hatta biraz daha, evet, küçültmeye gerek, biraz küçültebiliriz. Şimdi diyor ki hava ortamındaki dik ikizkenar cam prizmalardan diyor X, X'e diyor şekildeki gibi gelen K ışını Y prizmasından aşağıdakilerden diyor hangisi gibi çıkabilir diyor arkadaşlar. Bunu şöyle gösterebilir miyiz? Hemen kendimize boş bir alan oluşturalım arkadaşlar. Evet. Acaba bu prizmaları biz birleştirseydik, yani şöyle olsaydı bu prizmalar, birleştirsek mesela bunlar şöyle olsa, diğeri de mesela şöyle olsa arkadaşlar, birleştirdik ve K ışını şöyle gelseydi, bu şekilde paralel geliyor bakın yüzeyi. İkizkenar, dik üçgen şeklinde olduğu için bunlar kırk beş, kırk beş, doksandır arkadaşlar bu prizmalar. E o zaman bu prizma arkadaşlar bakın paralel kaymaya uğrayacaktır. Öyle değil mi? Hani şu yüzeyler birbirine paralel olduğu için o zaman bu ışık bu yüzeyden nasıl çıkacak arkadaşlar? Yani şöyle çıkması gerekiyor mesela, değil mi? Yani ya böyle çıkacak ya da böyle çıkacak ama sonuçta ne olacak? Işığın doğrultusu ve yönü değişmeyecek arkadaşlar. Paralel kaymaya uğrayacak. E burada buna benzeyen tek şıkkımız bizim C şıkkı var arkadaşlar. Gördüğünüz gibi. Öyle değil mi? Zaten hani ayrı ayrı düşünseniz, buradan normalimizi çizsek, X'e gelen ışık kırıldıktan sonra bakın arkadaşlar şu şekilde çıkacak. Gelse mesela tekrardan Y'yi kırılacak aşağı doğru şöyle, yani bu şekilde çıkacak arkadaşlar. Öyle değil mi? Dolayısıyla cevabımız ne olacak? C şıkkı olmuş olacak arkadaşlar. Evet, devam edelim kıymetli arkadaşlar. Evet. Evet, şu şekilde bir sorumuz var. Hemen kendimize yine boş bir alan oluşturalım. Evet. Birbirine paralel saydam X, Y, Z ortamlarında bir ışının izlediği yol şekildeki gibidir diyor. Işının bu ortamlardaki hızları arasındaki ilişki. Biliyorsunuz arkadaşlar, kırıcılık ile kırıcılık ile ışığın o ortamdaki hızı ters orantılıdır diyoruz kıymetli arkadaşlar. Yani kırıcılık arttıkça ışığın o ortamdaki hızı azalır. Bakın ışığın sürati değişmez kırılmada.
Işık bir saydam ortamdan başka bir saydam ortama geçerken ışığın sürati değişmez. Işık hızı her zaman her yerde aynıdır. Dolayısıyla bu sabit ama ışığın nesi değişiyor arkadaşlar? Ortamlarda ilerlerken hızı, ki ortalama hızı diyebilirsiniz. Dolayısıyla şimdi ışık bakıyorum Y'den X'e geçememiş. Tam yansıma olmuş. Peki bu tam yansıma ve sınır açısı ne, ne zaman oluyor arkadaşlar? Tabii her zaman çoktan aza geçerken olur. Dolayısıyla Y'nin kırıcılığı bir kere X'ten nedir? Büyüktür arkadaşlar, öyle değil mi? Y'den de Z'ye geçerken bakın ne yapmış? Normale yaklaşarak kırılmış. O zaman da Z arkadaşlar gördüğünüz gibi Y'den daha kırıcı. Işık ışınları ne zaman normale yaklaşarak kırılır? Az kırıcı ortamdan çok kırıcı ortama geçerken. Dolayısıyla ışığın bu ortamlardaki hızları da arkadaşlar ne olacak? Kırıcılıkla ters orantılı olacağından dolayı şu şekilde olmuş olacak. Yani cevabımız ne olacak arkadaşlar? Bursa olacak. Evet. Devam edelim kıymetli arkadaşlar. Hemen yine kendimize tabii boş bir alan oluşturalım. Arkadaşlar şöyle bir sorumuz var. Mavi renkli bir ışının sıvıdan havaya geçişi şekildeki gibidir diyor. Buna göre ışının ortamların ayrılma yüzeyine paralel olarak kırılması için diyor. Yani gelen mavi ışının şu şekilde kırılması için diyor arkadaşlar bakın. Yani doksan derecelik açıyla kırılması için diyor. doksan derecelik kırılma açısına karşılık gelen gelme açısına da biz ne diyoruz arkadaşlar? Sınır açısı diyoruz. Yani mavi ışık sıvıdan havaya geçerken daha çok kırılsın isteniyor. Kırılma açısı artsın isteniyor. Dolayısıyla işlemlerden hangileri yapılabilir? Kırılma indisi daha büyük sıvı kullanmak olabilir arkadaşlar, öyle değil mi? Şimdi zaten biliyorsunuz sıvının kırıcılığı burada havanın kırıcılığından daha büyük malum. E, şimdi biz ne yapacağız o zaman burada? Kırıcılığı daha büyük olan bir sıvı kullanalım ki ortamlar arasındaki kırıcılık farkı çok çok artsın. Mavi ışık diğer ortama geçemesin arkadaşlar. Evet, o zaman bu olabilir. Kırıcılığı daha büyük olan bir sıvı kullanmak olabilir. Mavi yerine kırmızı ışık kullanmak. Şimdi biliyorsunuz arkadaşlar, ışık spektrumunda kırmızı, turuncu, sarı, yeşil, mavi ve mor.
Beyaz priz, beyaz ışığı prizmaya gönderdiğimiz zaman en az kırılan, en az saçılan kırmızı, en çok saçılan, en çok kırılan da mor oluyor biliyorsunuz. E, dolayısıyla mavi görüyorsunuz burada arkadaşlar. Kırmızıya göre daha çok saçılır, daha çok kırılır. E siz burada mavi yerine kırmızı ışık kullanırsanız ki kırmızı maviye göre daha az saçılır, daha az kırılır. O zaman kırmızı zaten ne olacak arkadaşlar? Bakın diğer ortama şu şekilde geçecek. Yani yine normalden uzaklaşarak kırılacak ama maviye göre daha az kırılacak deriz arkadaşlar. Yani şu şekilde olur mesela, öyle değil mi? Şöyle gösteririz mesela bunu. O zaman bu olmaz. Alfa açısını büyütmek, evet arkadaşlar, gelme açısı büyürse kırılma açısı da büyüyeceğinden dolayı o zaman mavi ışın ne yapacaktır arkadaşlar? Daha çok kırılmaya uğrayacaktır. Öyle değil mi? Yani normalden daha çok uzaklaşacaktır ki o zaman bu da olur. Cevabı ne olur arkadaşlar? bir ya da üç olacaktır diyoruz kıymetli arkadaşlar. Devam edelim. Arkadaşlar şöyle bir soru var. Şekilde gösterilen K camı gelen beş renkli ışıktan diyor. Sarı, yeşil, mavi renkli ışınları. L camı ise bunlardan sarı ve mavi, sarı ve yeşil renkli ışınları geçiyor. Özür dilerim. Şimdi dikkat ettiyseniz K camı kırmızıyı geçirmemiş. Dolayısıyla K kırmızı olamaz. K camı kırmızıyı geçirmediği için arkadaşlar, K camı kırmızıyı geçirmediği için K kırmızı olamaz. Öyle değil mi? Zaten şıklarda K'yı kırmızıda göstermemiş. K'dan kim geçmiş? Gördüğünüz gibi sarı geçmiş, yeşil geçmiş, mavi geçmiş. Arkadaşlar şöyle diyebilir miyiz? L'den de kim geçiyor? Sarı ve yeşil geçiyor. Mavi geçememiş arkadaşlar L'den. O zaman L'nin mavi olma ihtimali yok. Peki şimdi K'dan sarı, yeşil, mavi geçtiğine göre diyelim ki K yeşil olsun. Öyle değil mi arkadaşlar? Yeşilin komşu renkleri sarı ve mavi zaten K prizmasından veya işte pardon K camından ne yapıyor? Geçiyor. E, L'ye geliyor arkadaşlar. Bakın L'den sarı ve yeşil geçmiş kıymetli arkadaşlar. Yeşil de geçiyor. E o zaman e, L yeşil olabilir veya sarı olabilir. Yeşil yeşil var mı şıklarda? Yeşil yeşil yok. Peki bunun sarı olma ihtimali var mı kıymetli arkadaşlar? Çünkü sarı da geçmiş. E sarı camdan sarı ışık geçiyorsa yeşil ışık da zaten geçiyor gördüğünüz gibi. O zaman cevap ne olabilir arkadaşlar? Yeşil ve sarı. Yani K yeşil, L sarı olacak arkadaşlar. Öyle değil mi?
Peki şu olabilir miydi acaba? Sarı sarı olabilir miydi? Sarı sarı olabilir miydi arkadaşlar? Yeşil de geçiyor L'den, sarı da geçiyor. Ama burada olması gereken hangisi arkadaşlar? Yeşil bakın ikisinden de geçiyor arkadaşlar gördüğünüz gibi. Sarı da ikisinden de geçiyor gördüğünüz gibi. E, dolayısıyla arkadaşlar K burada ne olacak? Yeşil, L de sarı olmuş olacak kıymetli arkadaşlar. Evet. K'nın sarı olma ihtimali yok. Eğer K sarı olsaydı sarının komşusu olan kırmızı da K'dan geçmesi gerekiyordu. O yüzden K yeşil, L sarı diyoruz arkadaşlar. Devam edelim. Kıymetli arkadaşlar şöyle bir soru var. E, diyor ki kırmızı ışık altında mavi renkli bir kitaba bakan göz kitabı hangi renkte görecektir arkadaşlar? Siyah renkte görecektir. Öyle değil mi? Ee, yeşil kitap kırmızı ışık altında nasıl gözüküyor deseydi gene siyah gözükecekti arkadaşlar. Çünkü mavi, mavi renk kırmızı ışığı ne yapar? Yutar arkadaşlar. Mavi renk kırmızı ışığı yutar, absorbe eder. Dolayısıyla gözümüze bizim ışık vermez. O zaman mavi kitabı biz kırmızı ışık altında nasıl görürüz? Siyah görürüz arkadaşlar. Evet, şöyle bir sorumuz var arkadaşlar. Bu da son sorumuz olsun. İsterseniz şöyle bir boş alan oluşturalım kendimize bu soruyla alakalı. Evet. Noktasal K ve Y ışık kaynakları ile saydam olmayan bir küre perde önüne şekildeki gibi yerleştirilmiştir diyor arkadaşlar. Işık kaynaklarından K kırmızı. Bakın bu kırmızı arkadaşlar gördüğünüz gibi. Bu da yeşil ışık kaynağı. Bu kaynakların perdede oluşturdukları bir ve iki nolu bölgeler hangi renkte görülür diyor arkadaşlar. Şimdi bakın burada şöyle bir çizim yapalım isterseniz beraber. Malum ışınları şöyle çiziyorum. Işınları böyle çiziyorum arkadaşlar. Böyle çizebilirsiniz. Böyle sonsuz tane ışık ışını geliyor arkadaşlar bu kaynaklardan. Şimdi bu çizdiğim yerler ne oluyor biliyor musunuz arkadaşlar? Buralar kırmızı ışık yapıyor. Bakın buralar böyle kırmızı ışık.
Yani şu bölge ve şu bölge arkadaşlar kırmızı düşüyor. Şimdilik yeşil ışık kaynağını görmüyorum. Birinci bölgeyi kim düşüyor arkadaşlar? Bakın birinci bölgeyi, yani şurayı, yani daha doğrusu şu birinci bölge, birinci bölge kırmızıdan ışık almaz. Birinci bölge kırmızıdan ışık almaz. Ama birinci bölge kimden ışık alıyor arkadaşlar? Gördüğünüz gibi sadece yeşilden ışık alıyor. Ama şuralar hem kırmızı hem de yeşilden alıyor arkadaşlar gördüğünüz gibi. Çünkü yeşil ışık o iki numaralı bölgeye de ulaşıyor. iki numaralı bölgeyi kırmızı ve yeşil ışık birlikte düştüğü için arkadaşlar kırmızı ve yeşilin karışımı sarı rengi oluşturuyor arkadaşlar. O zaman şöyle diyebilir miyiz kıymetli arkadaşlar? Bir numaralı bölgeye sadece yeşil ışık düşerken iki numaralı bölgeye kırmızı ve yeşil birlikte düştüğü için orası ne olacak? Sarı renkte gözükecek. O zaman cevap ne olur arkadaşlar? B şıkkı olacak. Pardon, özür dilerim. Hemen silelim arkadaşlar. Düzeltmemizi yapalım. Evet. Yeşil. Yeşil sarı. Yeşil sarı olacak sorumuzun cevabı. Evet. Arkadaşlar sabırla dinlediğiniz için teşekkür ediyorum. Bir başka soru çözümünde görüşmek üzere arkadaşlar. Kendinize iyi bakın. Bundan sonraki soru çözümümüz mercekler üzerine olacaktır arkadaşlar.